Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki, Fenerbahçe camiası adeta yerinden fırlayacak, kulaklarınıza inanamayacaksınız. Bomba! Fenerbahçe taraftarları, koltuklarınızdan kalkın, çünkü transfer dedikoduları adeta devrim yaratacak cinsten. Duyduğunuzda telefonu elinizden düşüreceksiniz, çünkü bu transfer haberleri kulüp tarihine altın harflerle yazılacak türden. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Hazırsanız, ilk bomba haberle başlayalım. İlk bomba haberimiz, piyasa değeri tam tamına 75 milyon euro olan 24 yaşındaki süperstar forvet Lucas Silveira için. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, İspanyol devi Real Madrid'in 90 milyon euro teklif ettiği bu canavar oyuncu için Fenerbahçe yönetimi de harekete geçti ve tam 100 milyon euro seviyesinde bir bonservis pazarlığı yapıyor. Geçen sezon 38 maçta tam 29 gol, 14 asistle, adeta maçı domine eden bu maestro, sarı lacivertli formayla sahada görürsek gerçekten tarih yazılır. Jose Mourinho, bizzat bu transferi istedi ve oyuncunun oyun tarzının Fenerbahçe'nin hücum hattını canlandıracağını düşünüyor. Şimdi gelelim asıl şoka. İkinci bomba haberimiz ise, 29 yaşındaki İtalyan orta saha fenomeni Marco Bianchi için. Juventus ve Inter'in kıyasıya rekabet ettiği bu transfer savaşında Fenerbahçe tam 85 milyon euroluk dev bir teklif sundu. Piyasa değeri 70 milyon euro olan Marco, geçtiğimiz sezon 34 maçta 7 gol 18 asistle adeta orta sahaya yön veriyor. Mourinho, Marco'yu takımın yeni maestrosu olarak görmek istiyor ve transfer bitene kadar kulübüyle görüşmelerin hız kesmeden devam edeceğini belirtti. Bu transfer gerçekleşirse Fenerbahçe orta sahasında tarihin en güçlü kadrosu kurulacak. Ve işte en büyük sürpriz. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, 22 yaşındaki Japon sağ bek, Takumi Nakamura için Chelsea ile anlaşma sağlandı. Japonya'nın yetiştirdiği bu sağ bek canavarı, geçen sezon 40 maçta 5 gol 10 asistlik inanılmaz performansıyla tüm Avrupa'nın dikkatini çekti. Bonservis bedeli tam 60 milyon euro olarak açıklandı ve Jose Mourinho'nun ısrarla istediği oyuncular arasında yer alıyor. Rakip kulüpler bu transferde Fenerbahçe'ye geçit vermek istemiyor ancak sarı lacivertli yönetimin pazarlık masasında adeta bir efsane gibi performans sergilediği konuşuluyor. Sırada 27 yaşındaki Brezilyalı sol kanat yıldızı Gabriel Silva var. Geçen sezon 36 maçta 22 gol, 16 asistle adeta bir yıldız gibi parladı. Piyasa değeri 80 milyon euro olan Gabriel için, PSG ve Bayern Münih de devrede ama Mourinho, Silva'nın Fenerbahçe'ye gelmesi için birebir görüşme yaptı. Bonservis bedeli ise 90 milyon euro seviyesinde. Bu transfer gerçekleştiğinde sarı lacivertli taraftarların sevinçten çıldıracağı kesin. Ayrıca Fenerbahçe'nin orta saha rotasyonunu güçlendirmek için 30 yaşındaki İspanyol ön libero Javier Martinez de gündemde. Geçen sezon 32 maçta 2 gol 5 asistle oynayan deneyimli oyuncu için Atletico Madrid tam 50 milyon euro teklif etti. Ancak Mourinho, Martinez'in Fenerbahçe'de tarihi bir rol üstleneceğini belirterek yönetimden 70 milyon euro talep etti.
Kaynaklarım bu transferin kulüp tarihindeki en büyük orta saha transferi olacağını iddia ediyor. Sırada ise 26 yaşındaki Alman stoper Lucas Weber var. Piyasa değeri 65 milyon euro olan bu dev oyuncu, geçen sezon 38 maçta sadece 2 gol yemesiyle defansın bel kemiği oldu. Jose Mourinho, Weber'in savunma lideri olarak Fenerbahçe'de efsaneleşeceğini düşünüyor. Rakip kulüp Borussia Dortmund'un 75 milyon euroluk teklifi olmasına rağmen, Sarı lacivertli yönetim, 85 milyon euro bonservis bedeliyle transferi bitirmek için pazarlık yapıyor. Sıradaki bomba ise 23 yaşındaki Mısırlı kaleci Ahmed El Sayed. Geçen sezon 42 maçta 20 maçta kalesini gole kapatan bu fenomen kaleci için, Fenerbahçe tam 55 milyon euro bonservis bedeli ödemeye hazırlanıyor. Mourinho, kaleci pozisyonunu tamamlamak için, Ahmet'i takımın en önemli parçalarından biri olarak görüyor. Rakip kulüplerin de transfer listesinde olan Ahmet için kıyasıya bir rekabet yaşanıyor. Son olarak 25 yaşındaki Arjantinli kanat oyuncusu Diego Ramirez'den bahsetmeden geçemeyeceğim. Piyasa değeri 70 milyon euro olan Ramirez, geçen sezon 33 maçta 18 gol, 12 asistle adeta fırtına gibi esti. Fenerbahçe Diego için tam 80 milyon euroluk teklifini yapmış durumda. Mourinho, Diego'nun takıma katılmasıyla hücum hattındaki patlamayı garantilemek istiyor. Rakip kulüp Atletico Madrid'in de bu transferde ciddi bir rakip olduğu söyleniyor. Bu inanılmaz transfer haberleriyle Fenerbahçe'nin transfer sezonunu nasıl patlattığını gördük. Her biri farklı mevkilere yapılan bu devrim niteliğindeki transferler, Mourinho'nun bizzat isteğiyle kulüp yönetimi tarafından adeta tarihi bütçelerle gerçekleştiriliyor. Taraftarların heyecanı her an tavan yapıyor ve her geçen gün farklı bir süperstarın sarı lacivertli formaya imza atacağı haberleri geliyor. Bu transferlerin gerçekleşmesi halinde, Fenerbahçe'nin hem Türkiye'de hem Avrupa'da adeta efsaneleşeceği kesin. Bugün sizlere toplamda 8 farklı bomba transfer haberini aktardım. Hem genç süperstarları, hem tecrübeli devleri, hem de Mourinho'nun özel ısrarıyla gerçekleşecek anlaşmaları anlattım. Önümüzdeki günlerde bu oyuncuların imza törenleri, kulüp içi hazırlıklar ve rakip kulüplerle yaşanan transfer rekabetlerinin dramatik detaylarıyla karşınızda olacağım. Gelişmeler için kanalda kalın, abone olmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmayın. Sizlerden gelen yorumlar, hem kanalımıza güç katıyor, hem de gelecekteki transferler için ipuçları veriyor. Şimdilik bu kadar, bir sonraki videoda görüşmek üzere, Fenerbahçe aşkıyla kalın.